Allah. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Öyle bir video yapayım dedim. Bugün hastaneden çıktım. Şimdi bütün arkadaşlar soruyorlar, yazıyorlar. Hastaydın, ne oldu, geçmiş olsun diye. İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Başarılı bir ameliyat oldu. Çıktık işte 3. 4. gün geldik. Hava sıcak. Gerçi klima çalışıyor. Biraz rahatsızlandım da. Antibiyotik yuttum, terliyorum biraz. Yani iyi olduğumu bütün dostlara, arkadaşlara söyleyeyim dedim. Hastaneden çıktığımı söyleyeyim dedim. Hastaneden çıktım, eve geldim ama çok sevdiğim bir kardeşim bana da bir hediyeler yaptırmış. Birkaç bardak şöyle. Ben de gördüm. Benim horozların resimlerini şeyden almış. Şöyle burada da öbür horozumuz var. Yazdırdığı yazıya bakın arkadaşlar. Buradan okuyabiliyorsunuz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani durumu çok iyi. Çok iyi bir kardeşimiz, iyi bir kardeşimiz. İsmimi verme dedi. Ondan dolayı yani kimsenin onun ismini vermiyorum. Hatta Fidanlık bahçesinde resim falan, video falan çektirdiğimiz kardeşimiz. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Yani beni gururlandırdı, onurlandırdı. <clears throat> Eve geldim. Torunlar da beni özlemişler. Baksana burada. Gel bakalım Eymen Efe. Bak, bak, bak. Bu torunum beni çok özlemiş değil mi?
Hı hı.
Bu yoktu burada. Gezmeye gitmişlerdi. Ben gelince ameliyat olduğumu öğrenmiş, başlamış ağlamaya. Ne dedin? Dedeme bir şey olmasın mı dedin?
Evet, dedeme dua ettim. İnşallah dedemin bir şey olmaz. Dedem de bu hastaneden kurtulur dedim.
<laughs> Beni en çok seviyor bu torunum değil mi?
Evet.
Bu buraya geldiği zaman devamlı benden beraber kalır. Benden beraber yatar. Ama şimdi ben rahatsızım. Benden yatamayacaksın biraz.
Evet. Geçince.
Tabii.
Öyle yapacağız.
Şimdi horozlara, tavuklara sen bakacaksın değil mi? Ama şimdi bir horozumuz yok baktırmaya burada. Bu gel bakayım buraya.
Yaramaz.
Bu da bunun kardeşi, bu biraz yaramaz bu. Değil mi?
Biraz mı?
Çok mu yaramaz?
Çok.
Aha, bir tane daha varmış. Aha, bir tane daha varmış. Asya, aha.
Asya da geldi.
Oo, oh, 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 oh. Bunlar beni özlemişler değil mi dede? Sen beni ne kadar seviyorsun Asya?
O kadar mı seviyorsun? Bak takla da atıyormuş. Bak takla da atıyormuş. Hani gel dediği bir öp bakayım, sen dedeyi seviyor musun bir göreyim seni.
Gel.
Bak bunlar öpecek yoksa. Asya. Bak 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 bak.
Asış. Şımardı.
Çabuk buradan öp dedi. Çabuk buradan öp dedi. Döveyim, döveyim seni. Döveyim seni.
Oo, bana vurdu.
<laughs>
Bana vuracağına bana vuruyor. Yaramaz oldu.
Heh, bunun saçları çok büyüdü değil mi dede? Tamam bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hafta 10 gün daha horozlardan sormazsanız memnun olurum. Çünkü yürüyorum, bir sıkıntım yok. Allah'a şükürler olsun. Doktorumuz da iyi bir doktordu. Pazartesi ameliyat ettirdi. Ondan sonra salı günü de yürüttü. Hani şeyimde bir sıkıntı yok. Şöyle kalkayım bakayım.
Gel dede gel.
Evet yani yürümemde şeyimde bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Evet.
Düzeldik ama biraz tabii kendimizi kollayacağız. Böyle torunuma abanıp yürüyebiliyorum. Değil mi?
Evet.
Yani bir sıkıntımız yok. Bak bak bak. Bak üçkağıtçıya bak. Sen beni çok seviyor musun dede? Ya sen şımardın ya. Bak çakacağım tokatı şimdi. Çakacağım tokatı şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar. Onu diyecektim. Yani bir hafta 10 gün daha horozlar hakkında, hastalık hakkında bir şey sormazsanız memnun olurum. Niye diyeceksiniz? Daha tamamen iyileşmedim. Biraz da yorgunluk yapıyor tabii. Narkozun verdiği şey. Ondan dolayı bir hafta sonra bütün cevaplarınızı tekrardan cevaplarım. Ondan sonra ufak ufak videoları da çekmeye başlarız.
Ay.
Şunu da söyleyeyim. Yani havalar artık ısındı tamamen. Hayvanlar tüy zamanı kesinlikle horozları atlatmıyorsunuz. Hayvanlarınızı tüye bırakın.
O benim.
10. 11. ayda işte tüyden çıkan hayvanlarınızı ufak ufak antrenmanlara girersiniz. Herkese hayırlı günler. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın inşallah.